Buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki. İnan ki, inan ki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geç.
Anne, anneler günün kutlu olsun. Anneciğim seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Tüm annelerin de anneler günü kutlu olsun. Ellerinden öpüyorum herkesin.
dokuz ay beni karnına taşıtmış ne zorluklarla falan. Yani anne annesinin duygusu farklı ya öyle. Bir iki kelimeyle sıkıştıramıyorsun anneni sevdiğini.
Buradan bütün annelere e, selam söylüyorum. Anneler günlerini kutluyorum.
Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Kendi annen için ne söylemek istersin peki?
Anneciğim beni doğurduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Geçtim düşler sokağından bir gece vaktiydi. Gözlerimde hacı yatmazlar. Biliyor muyuz? Ben kuşlardan...
Ben ta Kartal'dan geliyorum. Etrafımızda herhangi bir etkinlik yoktu Anneler Günü'ne dair. E, Maltepe Belediyesi'ni takip ederek e, böyle bir etkinlik olduğunu gördüm. Hemen geldim koşa koşa.
Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Annelerimizin e, yani üzgün olmayacağı, şiddet görmeyeceği, mutlu olacağı kocaman Anneler Günü diliyorum onlara.
Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki?